Evet herkese merhaba bakın. Aa, bugün G T A... Silah sesi mi geldi dışarıdan? G T A dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aa, en son bul ve sil görevini yapacaktık. Aa, şimdi sanırsam göreve tekrar başlamamız gerekiyor da şurada bir sihirbaz şapkalı bir yer keşfettim. Acaba gösteri derken o şu teyze dikkatimi çekti. Ee, striptiz kulübü olduğunu düşünmüyorum çünkü teyze ne yapar striptiz kulübünde acaba? Ne kulübü acaba? Ne gösterisi yapacak ya? Sihirbaz herhalde çıkacak bir tane.
We have two great acts coming up.
Ha.
First, the incredible Kleinman!
Ha bir de unutmadan kızla buluşayım yine. Oo.
Welcome. I am constantly asked, Kleinman, when did you discover you were magic?
Ne?
Have you ever used your powers for good?
Adamın kafası güzel olmuş galiba birazcık.
Like making cancer patients or nuclear warheads disappear? One man even asked me, can you make my masculinity disappear? But I am here to entertain you, not your bi-curious fantasies. I will now make my assistant float.
Hmm. David Copperfield olacakmış.
I will defeat gravity. I will be the master of Isaac Newton. Now, arise!
The fuck?
Arise!
İp var.
Arise!
<laughs> Kız neden böyle yapıyor acaba?
Yes, there, there, higher, higher, lower, higher, lower. Ah, yes, I can make this filthy woman fall under my dominion.
<laughs> Abi çok iyi.
Oh, arise, yes.
Kadın.
Eat shit.
<laughs> Kadın düşürdü.
Oh, Laurel, Laurel! Oh, oh, no, you're a quadriplegic.
İyi iyi bir şey yok. E niye kadın kıpırdamıyor?
Oh, don't worry, everybody. Uh, she's probably only paraplegic.
De.
Now let's hear it for Miss Bluesy Saint John.
Oo.
Welcome. Welcome to Mama's Little Show.
Anne mi?
Yeah. Yeah, play it, Al, play it. Al's a fine piano player. Pre-recorded because his union got a little mouthy and greedy, so we sing to his C D now. But I still feel like he's here in spirit. I have a little song I want to share with you. It's about something that's happened to us all. No, no, I'm not talking about getting sandwiched by two Lebanese train porters in the caboose. No, I'm talking about losing your baby.
You know, they get picked up by a stranger on the way to go to school. And then you grab a bottle of gin down from the dusty cupboard where you put it.
Ne diyorsun lan? Ben mi anlamıyorum?
And you wake up in the sterile belly of a spaceship. And a man comes over and looks like your father. And you realize that day your dad disappeared, he didn't
Tamam. <laughs> Katılıyorum kadın. Ne güzel izledik öyle. <laughs> Hınzır biz. Bizi gidi biz. Şimdi önce bir hatun arayalım. Hatun ne durumda? Tamam. B de bizi arıyor. Bir dakika, bir daha okuyacağım. Ha Bruce'um senin gibi öyle yer altı polisler yer altı istiyor. Polis bilgisayarını eklediğinde bakarsın diyor. Ha. Ee, ama önce kızı arayayım ya. Bak tam da polis arabası ayağıma geldi. Bak şu an çok ikilemde kaldım. Hadi arayayım. Bir dakika, bir kızın ne diyeceğine bağlı. Polis bey bekleyin iki saniye.
Hey, Michelle, it's Niko. You want to meet up?
No. We hung out only recently. I'm not that easy, Niko.
Michelle bak burada senin için polis arabalarını bekletiyorum ben.
Okay, Michelle. Some other time.
Git suratına kapat. İn lan aş- Bir dakika ama bunlar aşağı inmiyor. Şey yapacağız. Dur. Dur gitme dur. Dur. Şey silah.
Stay right there and shut up.
Tamam. Elini kaldırdı polis yalnız.
I think I need this more than you now.
Ee, pardon kafanı kopardığım için özür dilerim ama her şey insanlık içinde adamım.
Got you in my sights.
O direkt helikopter, direkt helikopter. Türkiye'de olsa bir sene sonra gelirler. Polisin cenazesine yetişemezler Türkiye'de olsa. Lay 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 lay. Aa, arabanın burnu kalkacaktı. Ar- polis arabasında radyo yok mu abi? Aptallığa bak ya. Güzelim polis arabasında hack bilgisayarı var, radyo yok. Yine şov yapacağım gibi bir his var içimde. Tamam tamam. Kurtuluyorum kurtuluyorum hadi. Kurtuldum kurtuldum. Geçti bitti geçti bitti geçti bitti geçti bitti geçti bitti. Hadi hadi bitti bitti tamam. Şimdi dur ve polis arabası nasıl ekliyorduk? F değildi, F değildi, E, E'ydi galiba. Şimdi de tuşu bulamazsam yalnız oturağla. E, E, hı. E, polis arabası aldığında beni ara demedi mi Bruce'i? Beni ara mı dedi bakalım. Bakarsın dedi. Ayarlar. Ara Bruce'i. Polis arabası var da Bruce elinde. Bir şey mi diyor yoksa orada? Dur bakayım. Polislerin en altında müteahhitlere iş çeviriyorlar. Polis bilgisayarına e, ne bakacağım, yer altının iş çevirdiğini polisi nereden göreceğim? Polis kayıtlarını ara. Yok bu değil. Suçları görüntüle. İhbar edilen olaylar.
Suçlunun işini bitirme. Nasıl ya, polisçilik mi oynayacağım şimdi? E ben polis değilim, benim ne alakam var? Ne verecek ki bana ben işini bitirince? Nasıl ya? Şimdi boş vakitlerimde polisçilik mi oynuyorum? The fuck? E polis de beni yakalayabilir, neyse. O ciddi anlamda polisnik olduk şu anda. The fuck dedi adam bile, the, the fuck dedi yani. Abi niye her yerde polis arabası var ve Fraps yine yapıyor şovunu ve oha, önümden on altı tane polis arabası geçti. Ben işe gidiyorum. Aga. Kasma iki saniye. Ne? Ya hallettim. Öldü mü? <laughs> Uuu, paralar bak. Yaklaşmayın paralarıma, hepinizin ağzını kırarım. Para değilmiş lan onlar, yer çöpüymüş. Neyse şunlar para. Oo, zengin oldum. Ne? Problem problem ha? Problem. Olmayacak tabii. Şu polis arabası işi iyiymiş ya.
You got it, brother.
<laughs> Ya yazık ya, Morgan Freeman sesli dede ya. Neyse hadi gidelim Bruce'un yanına, kaslı bizim adamın yanına gidelim. Bu arada G T A çekemiyordum çünkü başka oyunlar çekiyordum falan filan. Şimdi çektim G T A'yı ve e, iki günde bir koymaya çalışacağım elimden geldiğince. Siz de anlayış gösterirseniz sevinirim. Be be be. Be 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 be. Aa, çok düz bir iniş. Çok teknik. Ya bak aynı araba bir de. <laughs> Takla attı adam. Araba yirmi altıya katlandı. Evet geldik ve e, bu sefer arabayı alıp kaçacağım. En son arabayı mı hurda etmiştim, kendim mi ölmüştüm hatırlamıyorum ama.
No risks, Brucey? Maybe this juicing is fucking with your head.
Evet, Bruce bizi yine kandırmış.
He's trying to take Lau's ride.
Adamın küpesi hoşmuş. Arabayı verebilirim adamın küpe için.
That ain't your car.
Tamam. Senin araban da değil ama. Aa, camı niye kırdım? Neyse arabayı tek parça götürebilirsem Bruce'ye güzel olacak. Bir git. Ben niye onlara ateş etmiyorum acaba? Ben o kadar iyi kalpli. Şaka yapıyorsun. Bunu yapmayacağım. Şaka.
Bunu başa... Ne da ne? O adamlar benim yanıma gelene şaka yapıyorsun. Nasıl geldiler ya direkt? Bu mantıksızdı işte. Bu mantıksızdı işte aga.
This imbecile!
Ya araba orada olacak be. Kısa yolları da kestirmeleri de hemen kullanıyorum ve geldik, Bruce'nin garajına az kaldı. Ben bu yolu biliyorum. Bruce'nin garajına az kaldı. Ben bu yolu biliyorum, az kaldı. Bak bak Bruce'nin Bruce'e de turda araba götürmeyelim. Ya bir git. Ya ya ayıp ediyorum bak, son saniyede öldürürsen beni dayağı yersin. Ya iki araba mı? Ne yapıyorsunuz ya? İki araba bir adamı mı takip ediyorsunuz? Evet, sonunda getirdim arabayı. Bayağı bir uğraştım herhalde.
Here's the car for Brucey. I uh, hope you were expecting a fixer-upper.
The only thing you expect when you're working for Brucey is a whole lot of bullshit.
Yani. Hadi sen arabayı tamir edersin canım. Hadi. Paramı da ver. Tamam, Bruce'den parmak aldık. Çok iyi. dokuz bin beş yüz seksen üç lira. Do, lira değil tabi, dolar paramız oldu. Ee, Brucey.
The car is in your lockup. It was not so easy. People were waiting for me.
Shit, man. If I'd known it'd be like that, I'd have gone and get it.
Tabi tabi tabi.
People don't fuck with Brucey. I mean, you're cool, though. You made it, man. You got that mad red army <laughs> driving skills. I'll sort you out with some big rims, spinning ones, crazy original styles, you know?
Ayıpsın. Tabi canım.
We'll cruise, we'll hang. All right, all right? Thanks, homie. Thanks.
Bir şey değil. Şimdi e, bir yine kadını arayalım. Kadın görüşmek isterse kadınla görüşelim. Olmadı e, Little Junior'la görüşelim veya Roman'la da buluşabiliriz.
Hi, Michelle. You want to hang out with me?
I think you're a great guy, but I don't want to hang out again so soon. Another time?
Sorry to hear that.
He?
Maybe I'll call another time.
İstiyorum da işim var. Ah, yine Michelle dedi, başka zaman dedi. Ah Michelle, ah Michelle. <laughs> Yine dandik araba bana kaldı ya. Yine dandik araba ya.
Stay calm, man. Just run away.
<laughs> Bayım ne yaptığınızı düşünüyorsunuz gibi bir kibar tepkiyle karşılaştım ki ilk defa herhalde G T A'da böyle kibar bir te- tepkiyle karşılaştım. Lincoln, Lincoln Junior mıydı? Neydi bu? Little, Little Big yani Little Big. Yok o Little Big markaydı ya. Başka bir şeydi adamın adı. Olsun şimdi görürüz. Bulabilirsem yolu. Şimdi haritayı açıp işaretlemek var da. Hadi o da işkence. Ee, şöyle herhalde yol. Ha mesaj. Başka görevim var sonra konuşuruz X X mi? Ne? Michel mi dedi bunu acaba? Little Big nerede? Little Junior veya ha, şuradaymış. Geliyoruz. Dırşk. Şöyle bir fren yapılıyor. Gölge.
Hey!
O o o o hop
Hey boy, don't move, don't move.
Fuck,
Say don't move, boy.
hop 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 hop.
How are you?
kidding me?
Eh?
Hop. Sok o falçatayı cebine.
Oh, where you come from? How are you?
Hey, man, I'm here to see Jacob. It's Niko.
Ha Jacob ya.
Nico?
Boss man, what go on down there, sir?
Little Jacob.
Some boy just uh, beat off the door. Some boy just uh, call himself Nico, say he want to see a road boy.
Nico, I'm a boy that bad man, man. Yo, free up the boy, man, yo.
Oh, your boy that?
Yeah.
Sure. Come my youth.
Boy that, yo.
Come make go upstairs, go talk to Nico Jacob and thing, man.
I him see one move with Roman. He want to control the taxi.
You have people knock on people door and thing, you have to be careful and thing.
No, it's okay.
Yeah, man, see, you, tell, you have to watch what you do.
Hey, don't worry about it.
Boğazımı koparıyordun.
See how your boy over there, so Nico, go deal with him, see him there.
Oh, I'm Nico. You all right?
Hey, no problem. As good an introduction as any other.
<laughs> Girişi diyor.
Yeah,
<laughs> Güney Bohan'da satıcıyı bul. Hmm, güzel araba istiyorum. Hesoyam yazalım.